Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, ne yapmıştık? Dün bu şekilde motifler yapmıştık. Bu motiflerden neler yapabiliriz diye sadece motif olarak yapmıştım, göstermiştim. Şimdi ben bunları ekledim. Güzel bir havlu kenarı yapacağız İnşallah. Bunlarla eklemesini göstereceğim. Motifin yapılışını dün bir önceki videomda zaten sizlere göstermiştim. İzlemeyenler varsa videonun ikinci dakikasından itibaren şuradan önerilenlerden önerilecektir. Oraya tıklarsanız bu motifin yapımını izleyer, izleyebilirsiniz. Videonun en sonunda videonun üzerine gelen reklam kısmında da motifin yapımını koyacağım. Oraya basarak motifin yapımını da izleyebilirsiniz. Şimdi buradan öncelikle bu yaptığımız motifleri bu şekilde yan yana ekleyeceğiz. Bakın şöyle, daha sonra üst kısmını yapıp şu kenarına giderken bunu e, havlu kenarı olarak bu üst kemer kısmına ekleyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi şuradan hemen motifimizin eklenişini göstereyim. O videomda motifin bitmiş halini göstermiştim. Bakın bunu buradan motifi yaptıktan sonra şu iki tane zincirini yapmadan önce hemen buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Şuraları daha önce ekledim ben. iki zincir çektikten sonra şu kenarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bırakıyorum. sekiz zincirin içerisine tığımı batıyorum. Tekrar iki zincir çekip kapatıyorum. Ve yedi dolgu yapıyorum. yedi dolgumuzu yaptıktan sonra şu orta kısma batıp tekrar yedi dolgu yapıp iki zincirimi çekiyorum. Hemen yanındakine motifi ekleyip iki zincir çekip tekrar yedi tane dolgu yapıyorum. Batarak içinden çıkarıp bu şekilde bitiriyorum. Bakın şöyle yan yana ekledik. Normalde motifin yedi tane burada olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <clears throat> Ekledim. Şimdi şu bağcığının yapımının sayı, yapılışının sayılarını vereyim size hemen. Buradan zincir çekiyoruz. Bu zincirin sayısı yok. Başlangıç kısmına fazla gelen taraf kesilecek.
Bu şekilde zincirimi çekiyorum. Buradan başına sarıyorum. Şuraya batarak böyle bir kutucuk elde ediyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip başına sarıyorum. Bu zincirin boyutunda karşı tarafa batıyorum. Tekrar iki zincir çekip yanına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çekiyorum. Başına sarıp buradaki dolgumun üzerine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip şu zincirimin ortasına batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip karşıdaki dolguya batıyorum. Buraya iki zincir çekiyorum. Şu zincirin kenarına batıp şöyle kutucuk yapıyorum. Buradan yedi zincir çekerek dönüyorum. Başına sarıp tekrar buradaki dolguya battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. iki zincirimi çekip bu şekilde batıyorum. Alt kısmının, bu üst kısmının kemer kısmını bu şekilde yapacağız. Birazcık devam ettireyim. Kenarlarını da göstereceğim sayısını. Şu arada kaç tane yaptım onu da şimdi söyleyeceğim. Şurayı göstereyim. Bunu böyle yaptıktan sonra ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekiyorum. bir, iki tane atlıyorum. Şu araya batıyorum. Tekrar on zincir çekiyorum. bir, iki, ikinci kafesin şuradaki araya batıyorum. Tekrar on zincir çekiyorum. Şu kenardan batıyorum. Buraya sık iğne dolduruyorum. üç sık iğne doldurdum. Şuradaki zincirime de sık iğne dolduruyorum. Sayılarını vermiyorum. Burada herkesin eli farklıdır. Bakın kaç tane alıyorsa kafanıza göre şu kenardaki sık iğneleri doldurun. Şimdi Şu kenardan dolgunun üzerinden batıyorum. Bu kafesin içini de sık iğne dolduruyorum. Burayı sık iğne doldurduktan sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip buradan buraya da böyle zincirler yapıyorum. Böyle kenarlarına zincir yaptıktan sonra üstünün bir tanesine, normalde üst kısmını, şu üst kısma ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne, diğerine geçiyorum. Üst kısmının şu kısımları yedişer sık iğne ile bu şekilde gidiyorum. Şura zincir olarak kalıyor. Tıpkı burada olduğu gibi bakın, bu zincirden eklemesini yapacağız. Bunu kaç tane yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki tane. Bakın şuradaki zincirden ayrı kırk iki tane yaptık. Şu başla beraber kırk iki tane. Şöyle ipimi tığıma sabitledim. Şuradaki zincirin içerisinden tığımı batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Şuradan motifimin kenarından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye tığımı takıp içinden çıkarıyorum. Buraya on dört on beş tane sık iğne yapıyorum. on beş tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar buraya batıp yedi tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar yanındaki zincire geçip yedi sık iğne yapıyorum.
yedi sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen şu battığım yerin yanındaki, bakın şöyle batmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batmıştık. Şimdi altıncının içine tığımı takıp zincirden takarak çıkarıyorum. Şöyle buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne yaptım. Tekrar buraya yedi tane sık iğne yapıyorum. yedi sık iğneyi yaptıktan sonra şu kenara da yedi sık iğne yaptım. Tekrar buraya yedi tane sık iğnemi yapıp yedi tane sık iğneyi yapıp buraya bir tane zincir çekiyorum. Şuradaki bakın tepesinden tığımı geçirip buraya bir zincir çekip tekrar yedi sık iğneyi yapıyorum. Evet, bu şekilde bakın. Şurayı kenarlardan ekledim, boşluk kalmasın diye. Buranın bir tanesini bu üstten ekledim. Şimdi bir iki tane daha ekleyeceğim buraya bu şekilde. Daha sonra arasını yapacağım. Bakın bu kısma bir, iki, üç tane ekledim. Bir tanesini boş bıraktım. Üçünü ekledim, birini boş bıraktım. Şimdi boşun yanındakine geçtim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. on zincir çekip şu karşıdaki motifin şu yanındaki tabandaki boş uçtan bu şekilde tığımı batıp içinden çıkarıyorum. Buraya on beş tane sık iğne dolduruyorum. on beş sık iğnemi doldurdum. Tekrar şu kenar yarım kısmından yedi sık iğnemi dolduruyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. yedi sık iğnemi yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Bakın şuradan şu karşıya batmıştık. Şundan şu karşıdaki motive batmıştık. Şimdi bakın buradan Bu motifimize battık. Tekrar buraya on beş tane sık iğne yapıyorum. on beş sık iğnemi yaptım. Şu yarım yeri dolduruyorum ve bir tane boş şöyle yapacağım araya. Şundan yapacağım boş. Bakın yarım yeri doldurdum. Şöyle ekleme kısmı bu şekilde çapraz buradan buraya, buradan buraya geçtik. Normalde şu arada iki tane boş kalıyor. Birini buraya bağladık. Şuradan da şimdi iki tane boş kalacak. Şuradan da bir tane yapacağım, boş bırakacağım. Şu yanındakini eklemeye başlayacağım. Bir buradan bir üstten boş kalacak. Burada da bakın ne yaptım? <clears throat> Bir buradan bir tane yaptım buraya boş. Şurayı da boş bırakıyorum. Şimdi şu yanından tığımı batıyorum. Yanındakinin yarısını yapmıştım. yedi sık iğnemi zaten. Bakın şöyle bir çiçeğin kenarından boş, bir üst kemerden boş kalacak. Evet. Bunu bu şekilde bakın boş bıraktık. Şuraları birbirine çapraz olarak ekledik. Buradan boş, buradan boş. Şimdi bunu bir, iki, üç tanesini bu üst kısma ekleyeceğim. Yine üç tanesini. Yine bir tane boş bırakacağım. Şu çapraz eklemeye geçeceğim. üç tanesi ekleyelim. üç tane eklemeyi yapalım. Evet bakın şu üstün bir, iki, üç tane eklemesini yaptım. Buradan birini boş bıraktım. Yanındakine geldi sıra. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Ne yapıyorum? Şu karşıdaki motifimin, bakın karşıdaki motifimin şu alt kısmına tığımı batıp bu zincir içinden çıkarıyorum. Buraya on beş tane sık iğne yapıyorum. Karşıya batıp on beş tane sık iğnemi yaptım. Buradan şimdi yedi sık iğnemi yapacağım buraya. yedi sık iğnemi yaptım. Tekrar şuraya yedi sık iğne yapacağım yanına. yedi tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Şimdi tekrar şu motifimin buradaki zincirin içerisinden geçirip buraya on beş sık iğne yapıyorum.
Evet, bakın eklemesi şöyle, tabii ki bu ütüsüz, şöyle düzeltilip ütülenince daha güzel gözükecek. Eklemesi bakın bir buradan boş, bir buradan boş, ortadaki ikiye bakın boşluk, şu üç taneyi ekledik. Bir tane boşluk bıraktık. Yanındakinden çapraz gittik. Buradan sık iğne ile çıktık geldik. Buradan da tekrar çaprazına ekleme yapıp sık iğne ile çıktık. Ekleme kısmı bu şekilde. Şimdi ben bunun tamamını ekleyeceğim ve size döneceğim. Şurasını da gösterecektim. Ben unutmuşum şöyle bitiş kısmına. Bakın böyle sonuna geldim, ekledim. Sonunda iki tane kalıyor. Verdiğim sayılarda yaparsanız aynen şöyle buradan bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son motifimizin ucundan batıyorum. Buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğneyi yapıyorum. Buraya yedi tane sık iğnemi tekrar yapıyorum kenara. yedi tane sık iğneyi yaptıktan sonra bu kenara da tekrar buraya yedi sık iğne yapıyorum. yedi sık iğneyi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekip şu ikinci zincire, motifimin kenarındaki ikinci zincire tığı batıyorum. Aynı başlangıç kısmı gibi böyle başlamıştık başlangıcını. Buraya on dört on beş tane sık iğne yapıyorum. on beş sık iğneyi yaptıktan sonra bu kenara hemen bu kenarımıza yedi sık iğne ile dolduruyoruz. yedi sık iğneyi yaptıktan sonra şuradaki boşluklara üç tane sık iğne yaptım. Aynı şekilde şuraya dört sık iğne yapıyorum. Karşısına geçiyorum. Ve son kutucuğun içerisine geçip sık iğnemi yapıp şuradan şöyle kapatarak havlu kenarını bitiriyorum.
Bakın. Eklemesi de bu şekilde. Havlu kenarımızın gayet kolay ve çok güzel oldu. Hem motiflerin yapımı kolay hem de görüntüsü güzel oldu. Bunu zaten ben ekleyecektim de havlu kenarı yap diye çok fazla isteyen oldu. Havlu kenarını da ekleyebilir misin diye. O yüzden havlu kenarına zaten kafamdaki havlu kenarı yapmaktı. Bundan şöyle bir havlum var da biraz pembelesi şeymiş. Daha açıkmış ama yeni havlu almayacağım. Buna bu şekilde üzerine dikeceğim bu havluyu. Bakın. Şöyle. Gayet gösterişli, kolay ve zarif bir havlu kenarı oldu. Bunun böyle durduğuna bakmayın. Bakın şuraları yapınca eğrilebilir. Bu ütülü olduğu için düzgün gözüküyor. Ütüsüz olsa şuraların bazen şöyle bükülme ihtimali oluyor. Pek göze çarpmıyor. O da gayet güzel ve hoş oldu bence. Şöyle bakın, ekleme kısmı buradan sonuncuyu eklemiştim. Şuradan başlangıç kısmını eklemiştim. Şöyle ne yaptık? Şuralarda bir, iki, üç tane ekledik. Bir boşluk bıraktık. İki tanesini çapraz bir şekilde zincir çektik, battık sık iğneyle. Önce şuradan bir tane boşluk bırakıp buraya geçtik. Sık iğneyle on tane zincir çekip buraya battım. Sık iğneyle buraya geçtim. Tekrar buraya gelince zincirle buraya battım. Sık iğneyle çıktım ve şurada bir tane boşluk bırakarak şuradan hemen bir, iki, üç tane eklemeye başladık. Şu kenarlarda boş kalmasın diye bu şekilde yaptım. Verdiğim sayılarda yaparsanız gayet güzel ve şık oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.